Bir haftada beş kilo, ayda yirmi kilo gibi hedeflere lütfen aldanmayın. Çünkü kilo vermenin belli bir metabolizması vardır. Bizler sağlıklı kilo verişi haftalık beş yüz gramla bir kilo arası, yani aylık iki ila dört kilo arası aslında tanımlarız ve bu tabii ki kişinin kilo fazlalığına göre bir tık daha fazla olabilir ama genel aralık bu yöndedir. Bundan daha fazlası daha iyi demek değildir. Siz belli bir sürede yağ yakabilirsiniz. Eğer bundan daha hızlısını yaparsanız o kilonun yağdan gitmediği aşikardır. Kastan veya sıvıdan gider. Bu da zaten metabolizmaya uzun vadede zarar verici etkilerden biridir. Çünkü hızlı kilo vermek için çok düşük kalorili diyetler yaparsınız ve maalesef vücudu yeteri kadar besleyemez ve bir vadede sizi yorgun, güçsüz, bağışıklığınızı düşük bırakır. Hem sizi psikolojik olarak sınar, hem fizyolojik olarak sınar ve diyeti bıraktığınız anda fazlasıyla özlediğiniz o gıdalardan tüketerek tekrar kilo alışına sebebiyet verir. Kilo al ver, al ver döngüsü maalesef bir vadede direnç oluşturur. Bu olmasın diye sevdiğiniz besinlerle diyet yapmayı öğrenip davranışlarınızı geliştirmeye odaklanın ki verdiğiniz kilolar da kalıcı olabilsin.